Bir okulu seçmeyi düşündüğünde karar vermek kolay görünür. Laboratuvarlar, sanatsal faaliyetler, tam donanımlı bir kütüphane, çok amaçlı salonlar, yaş gruplarına özel ayrı yemekhaneler, ayrı havuzlar ve büyük bir kampüs. Bu önemli kararla senin için planlanan geleceğe varabilirsin. Önemli olan senin hayallerinin orada olup olmadığıdır. Sen kendini tanımalısın, kendini görmelisin. Çünkü bu nasıl başladığınla ilgilidir. Geleceğin senin ellerinde şekil almalıdır. Kendi gözlerinle en iyilerinden öğrenmelisin. Burada kitaplar var. Testler var. Sınıflar var. Ama kağıda koyamayacağın en önemli kısım, burada hayat var. Burada hayat var. Biri yarı olimpik olmak üzere üç havuzumuzda, açık ve kapalı spor alanlarımızda hayatın sporla bağını beraber yakalarlar. Burada hayat var. Kültür ve sanat alanlarında yeteneklerini keşfederler. Kendilerini geliştirirler. STEM okulu da olan özel Ankara A B C okullarında kırk dokuz adet atölye ve laboratuvar bulunmaktadır. Öğrencilerimiz bilgiyi üreten ve uygulayan bireyler olmaları adına son teknolojilerden yararlanılarak çalışmalar yapılmaktadır.
Akademik alandaki sınav başarılarıyla kendini kanıtlamış bir kurum olan Özel Ankara A B C Okulları'nda öğrencilerimiz bilgiye ulaşma yollarını öğrenirler. Özel Ankara A B C Okulları olarak kendimizden daha büyük bir şeyler inşa etmek için gece gündüz, durdurak bilmeden birlikte çalışıyoruz. Öğrencilerimizin uluslararası yabancı dil standartlarına ulaşmaları için tüm dil öğretim yöntem ve tekniklerini kullanıyoruz. Bir dünya okulu olma yolunda hızla ilerleyen A B C okullarında öğrenciler çoklu zeka kuramına uygun olarak İngilizce, matematik ve fen dersleri alırlar. İlişkiler, iyi arkadaşlar, iyi bir sohbet, bilim, sanat, yeni diller, yeni coğrafyalar. Evet, işimiz zor ama seviyoruz. Çünkü neden öğrettiğimizi biliyor, bunun için yaşıyoruz. Ve işte buradayız. Nereye ulaşmak istediğinizi ortaya çıkaran, sizi gören, sizi tanıyan, bir derdi, bir sevdası olan büyük bir aileyiz. Çünkü biliyoruz ki her temas bir iz bırakır. İnsana dokunmak iki soluk arasında bir konukluktur. İzi bir ömür süren ve bir bahçeden bir başka bahçeye geçen.